Merhaba dostlar. Eşref Rüya dizi testine hoş geldiniz. Bu bölümde otuz soru var ve her soru bir puan değerindedir. En sonda puanını yorumlara yazmayı unutma. Bol şans. Eşref Rüya dizisi hangi kanalda yayınlandı? Doğru cevap B şıkkı. Dizide Eşref karakterini kim canlandırmaktadır? Doğru cevap B şıkkı. Nisan karakterini kim oynamaktadır? Doğru cevap A şıkkı. Nisan karakterini seviyor musun? Dizi ne zaman yayınlanmaya başladı? Doğru cevap C şıkkı. Eşref karakteri hangi alanda güçlüdür? Doğru cevap B şıkkı. Suç dünyası. Nisan'ın mesleği nedir? Bravo, doğru bildin. C şıkkı. Eşref ve Nisan nerede tanışmıştır? Doğru cevap A şıkkı. Dizi toplam kaç bölüm yayınlandı? Doğru cevap B şıkkı. Dizi neden erken final yaptı? Reyting düşüktü. Dizi hangi türde bir yapımdır? Dikkatli düşün. A şıkkı. Nisan'ın en büyük hayali nedir? Haydi bakalım on ikide on iki yapacağız. Konser vermek. Evet, bu mekan nedir? Otel. Dizi İstanbul'da mı çekildi? Evet.
on altıda on altı yaparsan yorum yap lütfen. Doğru bildiysen yorumlarda bekliyorum. Diziye konuk oyuncu olarak kim katıldı? En yakın dostu. Güven. Dizi sosyal medyada en çok hangi bölümde konuşuldu? Dördüncü bölüm. Senin de çaldığın enstrüman var mı? Yorumlara yaz. Evet, bu soru biraz zor olabilir. Sence bu soru hatalı mı? Evet, dizinin yönetmeni kimdir? Bakalım ne kadar dikkatli bir izleyicisin. Doğru cevap B şıkkı. Ve son soru. otuzda otuz yapacağına eminim. Dikkat et. Sorular bitti. Kaç doğru yaptığını yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğen, abone ol.